O mano te convocou talvez então seta o oh, ô cupopô. O mano te convocou talvez cê tá, É vapo vapo no setor, é vapo vapo do vapo. Vapo vapo no setor, é vapo vapo do vapo. Vapo vapo do vapo, vai tomar vapo do vapo. ÇIKOVO KOTAL VESETA O KU POPO UMANO ÇIKOVO KOTAL VESETA KU POPO E VAPU VAPU NOSETO E VAPU VAPU DU VAPO VAPU VAPU centro. Şu anda cennetteyim elimde avokado Dert değil nere İstanbul nere Chicago Şahane bu fondaya yaya koko jumbo. lady değil, son tango İlk ve son kalpo a ah, bu elim suyu Bu beton taş ağa çama kökü sola ermek ne güzel Törenim sare güzel Niye Hara Kamil bu bağda gezer diye düşün Kamil Ama sana bu öyle halimle göndükçe diyorsun ah ne güzel Bu benim suçum mu şimdi göt söyle korkma Senin için değil bu dört dörtlük bomba benim için Hiç onun için iyi, senin için hep ölmüş olsam da cici cici dememek Ben ikisi bana olma destek bak Emin ol ki bir çoğu gibi yanar döner olsaydı ya da hesap aç sosyal mesaj yaz ekon var yapamam büyük ekon var istesem de reklam yaptırmaz ağlama lan bu benim tribim değildi ki beğendim ben o sarı tribi neydi bilin mi ben usursam da dinlenir deli gibi desem de tribim bitmez bu günlük çünkü her bir bir ders düşerim en dibe bir anda yükselip kendimi bilmem peşimde çakal bir gibisiniz sikilmişler ben neyse mimiklerden ziyade mimik mimik imt. Kendi seç bul bir şey kek Belki 75 sene sen ne olur Eve sinirim bu boğulur orası Neresi ise burası tersine doğrudur Ne diyorsam o ötesi birisi yoktur Tüm kariyeriniz benim için introdur içime bat ki namım karateci Casimin ama sana kalan baba fingo Nasılsa beni sevo Dediklerimin ana fikri o sana Right money funny, tick, Kapımı çal don't be, don't